Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle karne vlog çekiyorum. Çünkü bugün karne günü ve çok heyecanlıyım yani. Uyandım. Sadece üstümü giydim. Üstümü giydim. Evet. Bu arada altıma ne giyeceğim hakkında hiçbir fikrim gerçekten ama hiç yok. Alta sabahtan beri bakıyorum yok ya. Bir daha bakacağım, bekleyin. Buldum. Böyle siyah bir bez pantolon. Bez pantolon şöyle. Evet. Bu arada odam dağınık şu anda. Yani şu yatağa bakar mısınız? Benim yatağı göstermeyeyim, hiç boş verin. Neyse bunu giyeceğim. Üstümde bu. Yani inşallah güzel bir kombin olur. Neyse ben bunu giyip geliyorum. Şu anda giydim, mükemmel ama mükemmel ötesi oldu bu arada. Bu arada size de daha bir konuşmayı öğrenebilsem. Türkçem bozulmuş. Neyse. Sizlerle daha saçımı yapacağım. Hadi gelin saçımı yapalım. Ya da yapsak mı daha erken mi bakayım? Saat daha. Saate gittim baktım ve onu 4 mü ne geçiyordu. Şimdi burada bekleyeceğim. Az yok ya, beklemeyeceğim yani. Bu sefer annemgil yani dağınık olmayan odaya geldim. Şimdi saçımı açacağım ve yapacağım. Evet, şimdi düz saç açık da kullanabilirim. Bilmiyorum. Ama açık kullanacağım. Renkli tokalar takıp bir şey yapabilirim. Benim bir tane yıldız tokam var. Herkes onu çok beğeniyor. Onu takacağım tabii ki. Evet. Şöyle tarıyoruz. Evet, tamamdır. Mük. Şimdi saçımı toplayacağım. Ama şimdilik toplayacağım. Şimdi 2 dakikalığına hemen böyle dağınık yaptım ve hemen. Ol artık. Heh. Tamam, şimdi gidiyoruz. Renkli tokalarımı alalım. Bizim bu arada karne saatimiz 11.30 ha. Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben az önce saçımı taramak için bu tarağı milyonlar saat taradım. Ve video kapalıydı. Şimdi buldum. Sinir krizi. Saçımı yapmak için erken olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bekliyoruz. <laughs> Şeyleri size göstermek istedim. Takacağım şeylere. Evet. Evet. Şöyle bir o dediğim yıldız toka bu. Çok güzelmiş, bana verin falan dediler ama hayır dedim. Bu.
Takacağım. Bunu da takacağım. Bu ikisini de yanlara takacağım. Ve ametist kolye şunun üstüne bayağı yakışıyor ya. Bir de şöyle bir kuyumcu şeyim var. Bir tane böyle Hello Kitty'li, Hello Kitty'li şeyi takacağım. Başka da bir şey takmayacağım. Evet, bu kadar. Ama bunu buraya katayım. Kaybolursa falan üzülürüm. Çok tatlı çünkü. Tamamdır. Neyse o zaman bekliyoruz. Saatimizi bekleyeceğiz. <laughs> Yeter. Şu anda annemin yanına gidiyorum. Okundu. Evet arkadaşlar, ben eve de geldim. Şimdi üstümü değiştirdim. Ve sizce ne aldım biliyor musunuz? Gösteriyorum. 3, 2, 1. Teşekkür. Şöyle her şeyi bir kapatayım. Bakmayın ama. <laughs> Evet. Arkadaşlar teşekkür aldım. Ve videomu da sonlandırıyorum artık. Beni de izlediğiniz için çok ama çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Şurayı bir okuyayım ya. Şube rehber öğretmeninin öğrenci hakkında görüşü. Ecrinciğim, birinci dönem boyunca gösterdiğin azim çaba ve çaba için seni tebrik ederim. İkinci dönemi daha iyi geçirmek için bol kitap okumalı, tekrar yapmalı, bol eğlenceli, güzel bir tatil geçirmeni dilerim. Herkese böyle yazmış bu arada. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.